Acelemiz vardı, şimdilik bu kadar adam bulabildim abi.
Bravo.
Sen de benimle gel.
İyi midir bunlar?
Bizi buradan çıkartırlar abi.
Bakacağız. Al şunu hadi tak. Bana bak. Ramiz'i de aldılarsa bu saatten sonra sıra bizdedir. Burza'nın ekibi peşimizden düşmezler, anladın mı?
Planın ne abi?
Önce bir kaybolacağız. Kendimizi sağlama alacağız. Plan sonra. Duydun mu? Bak uyanık olmamız lazım ha.
Abi gelenler var. Nerede?
Ne? Koş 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 koş. Koş yürü. Ne oluyor lan?
Herkes aldı mı yerine? Tamamız abi.
Fark ettiler bizi. Hareketlenme var. Selin geride kal.
Neden?
Kal işte.
Mesut hadi işine bak. Ne oldu? Arkadaşlar siz isterseniz özel bir kanala geçin ha. Herkes aldı mı yerini?
Evet, hazırız müdürüm.
Görmeden ateş etmek yok. Pat diye ortaya atılmak yok, aman diyeyim.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı komiserim.
Başkomiserim kapı tarafı sizde. İşaretinize başlıyoruz.
Tamamdır müdürüm.
Kim var lan orada? Teslim ol polis! Giriyoruz. Abi burayı da bulmuşlar ya.
Lan bizi nasıl buluyorlar bunlar? İncin bilmiyor yerimizi.
Anlamadım abi, anlamadım. Sarmışlar her tarafı.
Git bak şuraya. Git bak, git bak. Git bak, ben kaybolacağım. Ben arkadan kaybolacağım, sen git bak. Çabuk ol.
At silahını at! Kaldır ellerini!
Yere dön arkanı, getir ellerini. Eda Nur Melih, kelepçeleyin. Kelepçeleyin.
Nerede lan bu?
Kıpırdama! Kıpırdama! Bırak silahını! Bırak!
Hüsnü nerede?
Tefo'nun peşinden gitti.
Ulan Murat. Ulan.
At silahını Tefo!
Başkomiser.
Teslim ol Tefo, bitti.
Nasıl bitti ya? Ne bitti?
Vururum seni Tefo. Bir hareketine bakar. At silahını.
Biz sana böyle mi yaptık başkomiser? Ölüyordun kan kaybından. Kapıma yıldın. Üstüne toprak atmak da vardı orada. Biz ne yaptık? Arkadaşlarını aradık. Borcumuz vardı. Can borcumuz. Ödeşelim dedik, bitirdik. Şimdi sen de yap güzelliğini. Ha, çekil önümden.
Ne borcu oğlum? Ne ödeşmesi ha? Kaç aileyi mahvettin, kaç evladı? Ben kızımı zor kurtardım elinizden. Kurtulamayanlar ne olacak lan? Hı?
Geçmiş gün. Bilemem. Ama şimdi.
Şimdisi yok. Bitti. Senin yolun bitti Tefo. Buraya kadar.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Öyle. At silahını. At! Çök! Çök! Şahsı aldım, arka taraf temiz.
Kalk. Kalk.